Merhabalar, ben Filiz Sarı, Şiran Halk Eğitim Merkezi'nde el sanatları eğitmenliği yapıyorum. Kurslarımda ahşap rölyef, kağıt rölyef, ahşap boyama, seramik boyama, cam boyama gibi çeşitli sanat dallarında eğitimler veriyorum. Halk eğitim merkezlerinin aslında birer terapi merkezi olduğunu düşünüyorum. Kurslarımıza katılan öğrencilerin kurslarımızda kazandıkları bilgi, beceri, tecrübelerle aile ekonomilerine katkıda bulunmaları aslında bizim için e, işin en keyifli tarafı. Bu bağlamda halk eğitim merkezlerinin hem maddi hem manevi olarak insanlar üzerinde büyük bir rolü olduğunu düşünüyorum.
Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur, kilimin dilinden ancak anlayan okur. Sırlarımı verdim sana, sevgimi verdim, şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim. Ayıptır günahtır diye kilit vurdular dilime, aşkı dokudum kilime, anlıyor musun? Yetinmedim türkü yaktım, gayrı bu canımdan bıktım.
Merhaba, ben Neslihan. Dört yıldır Gümüşhane Şiran'da yaşıyorum. Önceden Antalya'da yaşıyordum. Buraya ilk geldiğimde nasıl vakit geçireceğimi, günlerimi nasıl değerlendireceğimi bilmiyordum. Ama komşum sayesinde Halk Eğitim Merkezi ile tanıştım. Üç yıldır devam ediyorum. Farklı kurslarda yeni beceriler edindim ve kendimi geliştirdim. Ee, iyi ki bu kursları keşfettim. Bu sayede yeni arkadaşlar edindim. Herkesi Halk Eğitim Merkezlerine bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Yeşim Demir. Şiran Halk Eğitim Merkezi'nde filografi hocalığı yapıyorum. Filografi sanatı Osmanlı'dan günümüze gelmektedir. Bu sanatı günümüze dek devam ettirmekteyiz. Tüm hanımlarımızı halk eğitimlerimize bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Halk eğitimin bize kattığı bütün değerler için teşekkür ediyoruz. Sayesinde kendi çeyizimizi kendi elimizle yapabiliyoruz. Bunları normalde almaya kalktığımız zaman tabii ki de biraz pahalı oluyor. Ama kendimiz yaptığımız zaman hem daha güzel oluyor, hem de daha zevkli oluyor, hem de bir şeyler öğrenmiş oluyoruz. Teşekkür ederiz halk eğitime.
Herkese merhaba. İsmim İmren Gözde Kredi. Tiyatro oyuncusuyum. Eşimin tayin nedeniyle Gümüşhane Şiran'da bulunmaktayız. İki buçuk yaşında oğlum var. O yüzden çalışamıyorum. Ve bu sayede Halk Eğitim Merkezi ile tanıştım. Burada hem el becerilerimi geliştirdim hem de çok güzel dostluklar edindim. İyi ki Halk Eğitim var.
Merhaba, ben Özlem Özel. Gümüşhane Şiran Halk Eğitim Merkezi'nde filografi kursunda kursiyerim. E, filografide tanışmam arkadaşımın vasıtasıyla oldu. E, iyi ki gelmişim, iyi ki tanımışım. E, gerçekten filografi bir nevi terapi gibi çok rahatlatıyor. E, gerçekten halkımızın e, boş zamanlarında gelip e, bu kursu öğrenmeleri, e, boş zamanlarını değerlendirmelerini isterim. Emeği geçen herkese, e, amirlerimize, hocalarımıza çok teşekkür eder. Hepinize hayırlı günler dilerim.
El becerilerinizi keşfetmek, daha da geliştirmek, boş zamanlarınızı değerlendirerek ev ekonomisine katkıda bulunmanız için herkesi halk eğitimlerimize bekliyoruz.
Merhaba, iki yıldır Halk Eğitim Merkezi'ne kursiyer olarak gelmekteyim. Ee, ev hanımıyım. Ee, boş zamanlarımı Halk Eğitim Merkezi'ne gelerek el becerilerimi geliştiriyorum. Herkesi Halk Eğitim Merkezlerine bekliyorum. İyi günler.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna tap kardeşim. Tüm insanlara.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna tap kardeşim. Tüm
.
Merhabalar, ben Kenan Çubukçu. Halk Eğitim Merkezi'nin sunduğu imkanlar doğrultusunda ilçemizde açılan voleybol kursu ilgimi çekince ben de voleybola başladım ve voleybolu bu şekilde tanımaya başladım. Voleybol antrenörümüz Osman Hoca sayesinde kendimde daha önce keşfetmediğim yetenekleri fark ettim ve kendime güvencim daha çok artmaya başladı. İleride voleybol branşında çok iyi bir sporcu olacağıma ve ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum. Bize bu imkanları sunduğu için Halk Eğitim Merkezi'ne çok teşekkür ediyorum.